30-40 sene oldu bu termikeler ya. Ne saygını ne toptan yok ya. Ama benim onların çıktığı yer postanın şey. Ondan sonra Allah etmedim böyle dersin içeriye giremem. Buradan ya sabahın aileni çal kapkara. Çıkacağı yok. Hep burada şeyli bir sene hep dağ
Yaşayan var mı?
Kayada davar var. 150-300 koyun koyuyorlar o kaya. Ha şu kartal var ya. Oradan çağır.
Buyurun, buyurun şöyle çıkalım oturalım. Abi Gürün Mağara Köyü'nde yaşayan İhsan Koç. Kül depolama sahası bizim 500 metre mesafemizde kül atık deposu.
Kaç haneydi burası?
Burası 8-10 yıl önce 25-30 haneydi. Şu an yazın 8-10 haneyiz, kışın 2 hane kalıyoruz. Artı yani hiçbir yaşam şeklimiz kalmadı bizim burada ya. Hem insan sağlığı, hem hayvan sağlığı, hem tarımsal olarak bize vermiş olduğu çok büyük zararları var.
Bunları açabilir miyiz? İnsan sağlığını açalım mesela.
İnsan sağlığı şöyle diyelim, yani bizim 500 metre mesafemizde bulunmuş olduğumuz yerde, şu anki olduğumuz yerde bile nefes almak gibi bir şansımız kalmıyor. İkincisi yani işte akciğer hastalıkları, nefes darlıkları, hatta kanser hastalıkları da hastası olan insanlarımız da var. Üçüncüsü nasıl anlatayım size, bize her gün bu kabus yaşatıyor, cehennemi yaşatıyor yani. Ki normalde bir insanın yaşamak gibi bir hakkı vardır. Bunu hiç kimse engelleyemez herhalde. Termik santralı bunu bize zorla elimizden alıyor yani, zorla. Kısacası da sözün bittiği yerdeyiz yani. İnsanlığın bilmiyorum, burayı gelip görseler ne derler acaba, ne yaparlar yetkililer?
Hiç gelip giden olmuyor mu? Bak bakalım.
Yok, olmuyor efendim, olmuyor. Kimse gelmedi.
Şu köşede dursam sanki iyi olur. Tam şurası.
Hayvanlar üzerinde nasıl?
Hayvanlar üzerinde de evet. Hayvanlar üzerinde yavru atma şikayetlerimiz oluyor. Özellikle bu kül sahasına yakın otlak alanlarımız, oralara hayvanlarımızı gönderemiyoruz. Otlaklarımız daraldı. Artı yanık ara hastalıkları ki çevre kirliliğiyle ilgili olduğunu söylüyor veterinerler. Bu tür hastalıklardan hep şikayetçiyiz. Üçüncüsü de tarım yapmış olduğumuz tarımda çok büyük verim kayıplarımız var. Yani işte kül tabakasının bitki örtüsünün üzerine kaplamasından dolayı döllenmeyi, ne bileyim ben işte verimde çok büyük etkisinin olduğu gözle görünür bir şekilde belirtilir.
Su meselesi nasıl köyde?
Köyde içme suyumuz işte şebeke suyu. Yani işte yeterli derecede. Ama ne derece kirli, ne derece kirsiz ona bir şey diyemem yani.
Termiğin atık suyu ne tarafa karışıyor?
Termin atık suyu yanından geçen tohma çayı var. Tohma çayına katıyorlar bunu. Karıştırıyorlar. Burada zaman zaman balıkların öldüğünü çok rahatlıkla görebiliyoruz. İşte buradan aşağıda Malatya'ya kadar bağa bahçeye zarar verdiği hep köylülerden, işte arkadaşlardan şikayetlerini duyuyoruz. Şu anda görüyorsunuz rüzgar ters esiyor. Ters esmede de bu tarafa esse biz bu çekimi burada yapamak mümkün değil yani. Ters estiği için rüzgar o tarafa götürüyor. O bir taraftan da estimi buraya getiriyor. Burada da dışarıda durmak gibi bir şansımız yok.
Ha.
Biz daha doğrusu kaderine terk edilmiş bir köyüz ya burada.
Kaç hane, kaç nüfus var?
Şu an 80-100 hane, 80-100 nüfus var. Ama bu yüzden bir sürü gelecek insanlarımız var. Bu yüzden kimse gelmiyor. Gelmek de istemiyor yani. Çünkü böylesi bir sağlıksız ortama niye gelsinler ki?
Bu termik santral köyünüzün dibinde.
Evet.
Kül Dağı da neredeyse köyün tepesine çökecek.
Evet.
Nasıl etkiliyor bu sizi?
Ya nefes darlığı yaşıyorum ben zaten, astım hastasıyım. Bu köye geldikten sonra astım oldum zaten o tozla zarar gördüğüm için. Ya kapıya çıkamıyoruz, çamaşırlarımızı dışarı seremiyoruz, sürekli kül geliyor. Bahçe falan yapıyoruz, bahçedeki sebzelerimizi bile toplayamıyoruz. Hep kül, termik santralın kimyasal külü. Başka da hayvanlarımız sürekli telef oluyor. Yani yaşamımızı etkiliyor bu termik santralın. Zor durumdayız.
Sağlık olarak sizin
Benim kızım rahatsızlandı. Kanser tedavisi gördü 2007'de ve de doktorlar bu termik santralını tetiklediğini söyledi.
Ya suyu götürüyor böyle termeye girer. Soğuktan su orada sen böyle suya girsen çıkamam. Alttan kaynıyor, Allah'tan Rabbimden kaynıyor sıcak. Uğraş uğraş. Gitti. Şerefsiz. Bana. Bir de ben dedim geleceğim gidip bizim köyden götürdüm ya. Burada kömür buraya gideceğim. Bu yanına geçeceğim işte orası diye.
Şurası değil mi?
He. Buradan gidersen buradan gidersen. Hiç kalmazsan da.
Kadın olarak neler yaşıyorsun?
Ya çok
Daha net mesela. Yani normalde bir kadın, değil mi? Yani ev temizliği yapabilirsin, çocuğunla uğraşırsın falan. Nedir onları daha da somutlaştıralım mesela.
ya rahat bir hayat yapamıyoruz. Dışarı çıkamıyoruz daha doğrusu, soluk alamıyoruz. İşte ne bileyim kapıda oturup bir sohbet muhabbet edemiyoruz. Her şekilde etkileniyoruz biz bu köyde. Bayramın üçüncü günü biz zehir gibi bir şey bıraktılar, duman. Köy duman altında kaldı. Gözlerimiz yaşadı ve ağzımızda ne de hep yara çıktı. Ama ne bıraktılar ne ettiler orasını bilmiyoruz biz. Yani sahipsiz bir köy. Hiçbir şekilde devlet bize el uzatmıyor.
Uygunsa diyorum.
Ha, sen bilirsin de.